Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sohbetimizde hayırlı mal ve o hayırlı malı Allah yolunda infak etme konusunu biraz e, izah edelim. Beşerin tümünde ister Müslüman ister gayrimüslim olsun herkeste ama herkeste dünya malına karşı bir sevgi vardır. Bu sevginin derecesi insanlarda farklıdır. Kimilerde çok, hatta her şeyden daha çok büyük bir sevgi varken, kimilerde sadece kendisine muhtaç duyulduğu, ihtiyaç duyulduğu miktarda sevgi bulunmaktadır. Dünya malına olan sevgi, kimi insanları, hatta kimi güç ve devletleri zorbalığa, kabadayılığa, mafyalığa ve devletlerde de diğer devletleri işgal etmeye kadar götürür. Bu da yeryüzünde büyük zulümlerin oluşmasına sebebiyet verir. Peki dinimiz İslam'da mal sevgisi konusunda bir ölçü yok mudur? Elbette ki vardır. Bu sevginin nasıl olacağını bütün hayatımızı planlayan ve programlayan İslam dini çok güzel bir şekilde tayin etmiştir. Dinimiz helal yollardan kazanç sağlamayı daima teşvik etmiş, haramdan kaçınmayı da ısrarla nehyetmiştir. Bilmemiz gereken şu ki dünya hayatı bizi kalben kendisine bağlayıp ahiret hazırlığından alıkoymamalıdır. Bazı laiklerin iddia ettikleri gibi İslam dini hiçbir zaman terakki ve fende ilerlemenin aleyhinde olmamış, bilakis şiddetle teşvik etmiştir. Yakın tarihlere kadar bir göz gezdirecek olursak, ilim adamlarının çoğunun Müslümanlardan olduğunu ve Müslümanlığın dünyada dört kıtaya hakim olduğunu görürüz. Fakat ne zaman ki İslam'dan uzaklaştık, ecnebilere, batıya, doğu, doğuya, Avrupalılara benzemek istedik. İşte o zaman bütün milletlerinden, bütün dünya milletlerinden geri kaldık ve geri kalmaya da devam ediyoruz. Mal, mülk ve saltanat ihtiyaç içindir. Tapınmak için değil. Peygamber Efendimiz de malı severdi. Sahabe-i kiram da malı severdi. Ama o mal İslam'a hizmet ettiği içindi. Bir başka tabirle İslam hizmetine sunulan malı severlerdi. Diğer malın birleşten farkı yoktu onlar için. Bakınız Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz Allah yolunda cihat ve İslam'ın hakimiyeti için zaman zaman Müslümanlardan yardım toplardı.
Ve o devirde ki ona asr-ı saadet devri deniyor, öyle Müslümanlar vardı ki bütün mallarını Allah yolunda seve seve harcarlardı ve geriye dönüp bakmazlardı bile. Hatta bir seferinde Müslümanlardan mal toplarken Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e ne getirdiniz diye sormuştu Resul-i Ekrem. Hazreti Ömer malımın yarısını getirdim ya Resulallah deyince Hazreti Ebubekir ise geride sadece Allah ve Resulünü bıraktım diye cevap vermişlerdi. Bu gibi fedakarlıklar sayesindedir ki Allah Resulü ümmetimin imanı terazinin bir kefesine, Ebu Bekir'in imanı da diğer kefeye konulsa Ebu Bekir'in imanı ağır gelecektir buyurmuşlardır. İşte bu sayededir ki bu gibi sahabeler daha dünyadayken cennetle müjdelenmişlerdir. İnsan aleminin müstesna fertleri dünyada hayırlı mal sayesinde büyük mevkiler kazanırken bazıları da hayırsız ve haram mal sayesinde şu imtihan diyarında Karun misali ben kendi ilmimle kazandım, malım beni kurtaracak diyerek imtihanı kaybetmiş ve cehenneme boylamışlardır. Tarihten örnekler verecek olursak kendimize bir bakacağız. Eğer kendimizi yoklayacak olursak acaba Allah ve onun yolu için biz kendi malımızdan ne kadar fedakarlık yapabiliyoruz? Hazreti Ebubekir'in fedakarlığının yüzde kaçını kendimizde görebiliriz? Asr-ı saadete olduğu gibi bu asırda da İslam'ın ilerlemesi, hakkın batıla gelmesi, hakkın batıla galip gelmesi için maddi yönden, bedeni yönden acaba biz ne kadar fedakarlık gösterebiliriz? Evet kardeşlerim, ne yazık ki Hazreti Ebubekirleri artık göremiyoruz. Ama esefle belirteyim ki Karunlar ortalıkta çok türemiştir. Bunu toplumun hepsine kıyaslamadan günde beş vakit namazını kılan Müslümanlar, cami kapılarını dergah edinenler bile acaba İslam için ne kadar infak edebiliyorlar? Günde beş euroyu sigaraya verenler acaba günde beş euro verip bir İslam dergisini alabiliyorlar mı? İstenmeden bile Allah yolunda sarf etmeleri gerekirken istenildiği zamanlarda bile yüzde kaçını elleri ceplerine iniyor? Eğer böyle bir his bizde de görünüyorsa veya böyle bir teklifle karşı karşıya geldiğimizde ve biz mülkümüzden fedakarlık yapamıyorsak artık Ebu Bekirlere mi yoksa kanunlara mı daha çok yakın olduğumuzu varın siz karar verin. İslam dini dünyada ilerlemeye karşı değildir. Hiç ölmeyecek misin gibi dünyaya, yarın ölecek misin gibi ahirette çalışmayı buyururken Efendimiz halal dairede mal kazanmayı ve haramdan kaçınmayı, aynı zamanda kazanılan maldan Allah rızası dairesinde harcamayı emretmiştir. Fakat şunu bilelim ki kalp sadece ama sadece Allah'ın zikredildiği yerdir. Buraya fani dünya malı değil, Allah sevgisi doldurulması gerekir. Bunun için dünya kesben değil, kalben terk edilmesi lazım. Çalışacaksın, kazanacaksın ama kalbini dünyaya, dünya malına vermeyeceksin. Değerli kardeşlerim, mal ve servet hayırlı işlerde kullanıldığı takdirde insanı hem dünyada hem ahirette mesut eder. Şerli ve fena yollarda habis menfaatler ve heva ve heves uğruna sarf edilen mallar ise felakete sebep olur. Daima pişmanlık getirir. Olayları İslam'la, imanla, selim akılla ölçemeyenler saadetin sebeplerini hep malda, mülkte olduğunu sanırlar. Oysa asıl saadet malda değil, malı Allah için harcamada, Allah için sarf etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de mal ile ilgili, sadaka ile ilgili, mal mülk fedakarlığı ile ilgili birçok ayet-i kerimeler vardır. Ben şimdi sizlere birkaç tane ayeti ve onun meallerini, onların meallerini okuyacağım ve sizi ayetlerle baş başa bırakacağım. Ayetleri siz dinleyin ve siz değerlendirin. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda din uğruna mallarını sarf edenlerin mükafatını şöyle beyan etmektedir. Bakara suresinin iki yüz altmış bir altmış üçüncü ayetleri. Meselul lezîne yunfikûne emvâlen fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sünbületin miyetu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm. Ellezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâh thumme lâ yutbi'ûne mâ enfekû mennen ve lâ ezen lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbe'uhu eza vallahu ganiyyun halim. Allah yolunda mallarını dağıtanların halı toprağa atılan buğday tanesine benzer ki her başağı yüz taneli olmak üzere yedi başak çıkarır. Allah dilediğine kat kat verir. Allah'ın rahmeti geniştir. İlmi sonsuzdur. O kimseler ki Allah yolunda mallarını sarf ederler, sonra da verdiklerini başa kakmayı, hatır incitmeyi reva görmezler. Bunların Rableri katında ecirleri, mükafatları olduğu gibi onlar için ne korku vardır ne de acı görecekler.
Güzel ve tatlı bir söz ve suç bağışlama ardından minnet olan sadakadan daha hayırlıdır. Allah ganidir, halimdir. Ey iman edenler! Yaptığınız iyilikleri minnetle, eziyetle bozmayınız. Yine Bakara suresinin iki yüz yetmişinci ayet-i kerimesinde Allah yolunda her ne harcar ve ne adarsanız şüphesiz Allah onu bilir. Zulmedenlerin yardımcıları yoktur diyor mealen. Ve ma enfaktu min nefakatin ev nezertu min nezrin fe innallaha ya'lemuhu ve ma lizalimine min ensar. Bakara suresinin iki yüz yetmiş dördüncü ayetinde de اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالًا بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Mallarını gece ve gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Ali İmran suresinin doksan ikinci ayetinde de Cenab-ı Allah len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Ali İmran'ın yüz otuz dördüncü ayetinde de اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي سَرَّائِ وَدَرَّائِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Evet, Nisa suresinin doksan altıncı ayetinde de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. La yestevil qa'idûne minel mu'minîne gayru ûlî zarari vel mücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlihim ve enfusihim faddalallahu mücahidîne bi emvâlihim ve enfusihim alel qa'idîne derece ve kullen vaadallahu husna ve faddalallahu mücahidîne alel qa'idîne ecren azîmâ derecatin minhu ve mağfire ve rahme ve kânallahu gafûren rahîmâ. Müminlerden özür sahibi olmaksızın cihattan geri kalıp oturanlarla Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler eşit olmazlar. Allah mallarıyla, canlarıyla cihad edenleri derece itibariyle cihattan geri kalanlardan üstün kılmıştır. Gerçi Allah müminlerin hepsine de en güzel olanı cenneti vaat etmiştir.
Ama mücahitleri büyük bir mükafat ile kendi katından dereceler, bağışlanma ve rahmet ile cihattan geri kalanları üstün kılmıştır. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Siz oturun evinizde bir şey yapmayın, öbürü de gitsin gece gündüz malıyla canıyla Allah yolunda cihad etsin, ondan sonra ikisinin derecesi bir olsun diyemezsiniz tabi. Allah yolunda cihad eden, çalışan, hizmet eden, sarf eden bir insan derecesi mutlaka diğerinden daha fazla olmalıdır. Bu her konuda böyledir. Tevbe'nin yirminci ayetinde اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِهِمْ وَاَنْفُسِهِمْ أَعْظَمُ دَرَجَةً عِنْدَ اللّٰهِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. İman edip hicret eden ve Allah yolundan mallarıyla, canlarıyla cihad eden kimselerin mertebeleri Allah katında daha üstündür. İşte onlar başarıya erenlerin ta kendileridir. Değerli kardeşlerim, yine Tevbe suresinin otuz dördüncü ayetinde de Ya eyyühellezine amenu inne kesîren minel ahbari ve'r-ruhbani leyekulûne emvâlen nâsi bil batili ve yasuddûne an sebîlillâhi vellezîne yeknizûne zâbe vel fiddete ve la yunfikûne fi sebîlillâh febeşşirhum bi'azâbin bi'azâbin elîm. Ey iman edenler! Hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollarla yiyorlar ve Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar. Altın ve gümüşü biriktirip gizleyerek onları Allah yolunda harcamayanları elem dolu bir azapla müjdele. Çok üzülüyorum ama günümüzde birçok tarikat şeyhi, birçok sözde muttaki Müslüman da böyle malı gizli gizli topluyor, topluyor, topluyor. Bakıyorsunuz çok fakir, fakir göründüğü halde milyarların sahibi olur ve bir gün beş kuruşunu da verip bir fakirin eline tutmuyor. Ne yazık ki günümüzün bazı Müslümanları da Yahudilerin, Hristiyanların, hahamlarından, rahiplerinden pek farkı yoktur. Tevbe suresinin kırk birinci ayetinde de infiru hifafen ve thikalen ve cahidu bi emvalikum ve enfusikum fi sebilillah zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Gerek yaya olarak gerek binek üzerinde Allah yolunda sefere çıkın. Mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Günümüzde bırakın yayayla, atla, katırla, deveyle altımıza son model arabalar olduğu halde de biz iki adım Allah yolunda gidemiyoruz. Evet, devam ediyoruz ayetleri okumaya. Kul li ibadiyellezine amenu yuqimune salat ve yunfiqu mimma razaknahum sirren ve alaniyeten min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hilal. İnanan kullarıma söyle, namazı dosdoğru kılsınlar. Hiçbir alış ve dostluğun bulunmadığı bir gün gelmeden, kıyamet günü, ölüm gelmeden önce kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda gizlice ve açıktan harcasınlar. Hem gizli hem açık. Açık sarf ediyorsun, teşvik ediyorsun, başkaları da görsün, sana baksın, sadaka versin. Kimi yerde de gizli veriyorsun, riya karışmasın diye. Çünkü riya şirktir.
Hac suresinin otuz dört otuz beşinci ayetlerinde de Cenab-ı Allah ve likulli ümmetin cealna menseken liyezkuru ismallahi ala ma razakahum min behimetil en'am fe ilahukum ilahun vahidun felehu eslimu ve beşşiril muhbitin ellezine izâ zükirallahu vecilet kulubuhum ve's-sabirine ala ma esabehum vel mukimis salati ve mimma razaknahum yunfikun. Ey Muhammed, o ihlaslı ve mütevazi insanları müjdele. Onlar öyle kimseler ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Başlarına gelene sabrederler. Namaz kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için harcarlar. Dikkat ediyorsunuz. Allahu Teala namaz kılmayı ve malından infak etmeyi çoğu zaman birlikte zikreder. Evet, Sebe suresinin otuz dokuzuncu ayetinde de Kul inne rabbi yabsutu rizqa limen yeşâ'u min ibâdihi ve yakdir leh ve mâ enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu ve huve hayrur râzikin. De ki şüphesiz Rabbim rızkı kullarından dilediğine bol bol verir ve dilediğine de kısar, az verir yani. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Önemli olan Allah yolunda vermektir. Çok mu verirsin, az mı verirsin o senin gönlüne göredir. Kimi insan var malı azdır çok verir, kimi insan var çok malı var ama az, az da vermez, çok da vermez. Fatır suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde de innellezîne yetlûne kitâballâhi ve ekâmus salâte ve enfekû mimmâ razaknâhum sirren ve alâniyetin yercûne ticareten len tebûr. Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namaz kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizlice ve açıktan Allah yolunda harcayanlar asla zarar etmeyecek bir ticaret umabilirler. Evet, demek ki Allah yolunda malı vermek de Allah'la bir ticaret yapmaktır. Burada veriyorsunuz, öbür dünyada Cenab-ı Allah onun mükafatını verir. Muhammed suresinin otuz sekizinci ayetinde de Ha entum haulâi tud'avne litunfiqu fi sebilillahi feminkum men yebkhal ve men yebkhal fe innema yebkhalu ala nefsi vallahul gani ve entumul fukara ve in tetevellev yestebdil kavmen gayrekum thumme la yekunu emsalekum. İşte sizler Allah yolunda harcamaya çağrılıyorsunuz ama içinizden cimrilik yapanlar var. Kim cimrilik yaparsa ancak kendi zararına cimrilik yapmış olur. Allah her bakımdan sınırsız zengindir. Siz ise fakirsiniz. Eğer ondan yüz çevirecek olursanız Allah'tan yani yerinize başka bir toplum getirir de onlar sizin gibi olmazlar. Onlar Allah'tan yüz çevirmezler, isyan etmezler, daha çok Allah'a ibadet ederler. Size son bir ayet daha okumak istiyorum. Münafıkun suresinin onuncu ayet-i kerimesi ve enfiqu mimma razaknakum min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt feyekule rabbi levla akharteni ila ecelin qaribin feyesaddaka ve ekun mines salihin.
Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğim şeylerden Allah yolunda harcayın diyor. Yani ölüm gelip çattığı an insanoğlu Azrail'i gördüğü an der ki ya Rabbi ne olur bana biraz daha ömür ver. Biraz daha zaman ver. Biraz daha mühlet ver. Niye? E biraz daha kalacak da elindeki malı mülkü Allah yolunda harcayacak da öbür dünyaya gidecek, hemen onun üstüne oturacak. Görüyor artık. Ama geç. Çok geç. O gün gelmeden diyor Cenab-ı Allah verin. O gün geldikten sonra geri dönüşünüz yoktur. Size verilen süre bitmiştir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her sabah gökten iki melek iner. Biri ya Rabbi veren kuluna ver, gidenin yerini boş koyma, doldur der. Diğeri ise bencil olanın, hayra para sarf etmeyenin, cimri olanın yani malını telef et diye dua ederler. Değerli kardeşlerim, günümüzde küfrün bir kara bulut gibi çöktüğü yeryüzünde İslam uğruna mücadele eden kardeşlerimiz vardır. Acaba onlara ne kadar maddi yardımlarda bulunabiliyoruz? Hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekecek olursak, imtihanı verip vermeyeceğimizi kendimiz tahmin ediyoruz diye düşünüyorum. Bugün Ebu Bekirleri görmek mümkün olmayabilir, Ömerleri görmek mümkün olmayabilir ama onların yolunda gitmek mümkündür. Cenab-ı Allah cümlemize malını hayırlı yollarda sarf, sarf eden kullarından eylesin cümlemizi, bize o yolu göstersin. Allah'a emanet olun.